Bu izleyeceğiniz olaylar gerçeklerden alınmıştır. Hala aramızdalar. Merhaba Evden Eve Gerçek Kesit izleyicileri. Bu akşam Jesse ve Kadir'in hikayesini izleyeceğiz. Ekonomik yönden zor durumda olan Kadir kıvranıyor. Jesse ise demet demet para saçıyor. Nasıl bir adaletse? Gelin nasıl bir adalet hep birlikte izleyelim.
iki yüz, beş yüz, sekiz yüz, bin, iki bin, üç bin, beş bin, on bin. Bereket versin. Kriz var ama bugün işler çok güzel. Ama benim acil bir yardımcı bulmam lazım. Para sayarken çok yoruluyorum ya.
Ne olacak bu parasızlık ya? Anlaşıldı. Benim bir iş bulmam lazım. Bir iş bulup namusumla çalışmam lazım.
Benim bir asker arkadaşım vardı. Cabbar bir çocuktu. Hem muhasebesi de kuvvetliydi. Dur onu bir arayayım ben. Adı neydi? Hah, Kadir.
Alo?
Alo Kadir. Ben Jesse.
Jesse? Keserim ötmeyen sesi.
<laughs> yirmi yıl geçti aradan hala unutmamışsın.
Nasıl unuturum seni ya? Hala hafızamda. O askerde bize getirdiğin Playboy dergileriyle bize az mı hakkın geçti?
Ee, bir nebze mutlu edebildiysem ne mutlu bana.
Vay kral arkadaşım benim ya.
Adresini ver, geleyim konuşalım.
Tabii tabii. Gel adresi vereyim. Bak şimdi. Ee, Heykel Caddesi falan filan.
İşsizlikten kıvranan Kadir'i Jesse aramış ve konuşmak üzere evine gitmişti. Bu iki arkadaş ne konuşacaktı? Jesse ne ayaktı? İzleyelim görelim.
Eve çıtı pıtı bayanlar geliyordu. Ben de geleyim mi dediğim zaman olmaz diyordu bana.
Heh, hoş geldin, gel. Ee, nasıl gidiyor hayat?
Süper. Ya senin?
Vallahi kötü. İşsizim.
Düşündüğün şeye bak.
Nasıl yani? İş mi var?
Bende yirmi dört saat iş var koçum.
Hala motor işi mi yapıyorsun?
Evet.
Sürat motoru mu, deniz motoru mu?
Motorun her türlüsü. Nefes alsın yeter.
Yapma ya, nasıl motor bunlar?
Fazla merak cildi bozar Kadirciğim.
Kadir bir şeyleri anlamaya çalışıyor ama bir türlü jeton düşmüyordu. Peki o jeton ne zaman düşecekti? Babasıyla bu konuyu konuştular. Gelin izleyelim, görelim bakalım ne konuştular.
Oğlum kimdi o çocuk?
Asker arkadaşım Jesse.
Nesi?
Jesse baba, Jesse.
Ne istiyor?
Bana bir iş verecek.
Aa ne güzel. İyi bir şeyse bir tane de biz alalım.
Motor kiraya veriyormuş.
Ne motoru?
Vallahi her türlü motor varmış onda.
Aa ne güzel. Bir tane de sana versin, binip gezersin.
Ben de motor istiyorum.
Ya baba bir karışma be.
<laughs> Tamam dedem, tamam.
Beraber binip şöyle bir tur atarız.
Tabii be babacığım. Sen de arkaya binersin, basar gideriz.
Duymadınız mı? Ben de motora binmek istiyorum.
Tamam baba tamam.
Hele bir işe başlayalım Allah'ın izniyle de ben de alırım bir motor ileride.
Jesse'nin ne demek istediğini anlamamışlardı. Motora binip tur atma hayalleri kuruyorlardı. Bakalım o motora binebilecekler miydi? İzliyoruz.
Cesi iyi bir tüccardı. Bize sigorta yapardı. İşe gönderirken yani işini sağlam tutardı. Az çakal değildi.
Alo, Jesse Pazarlama. Buyurun. Tamam, ne zaman? Saat ikide. Yirmilik, yirmilik mi olsun? Tamam, yirmilik. Sarı mı olsun? Tamam, ben söylerim Jesse Bey'e. Tamam. Allah Allah, yirmilik motor sarı. Ne bileyim ya. Hoş geldin Jesse.
Kolay gelsin Kadir'cim. Arayan soran var mı?
Var var, arayan var. Şey dediler, saat ikide yirmilik bir motor istiyorlarmış, sarı olacakmış. Ya ben bir şey anlamadım ama.
<laughs> Bravo. Senden iyi peze... Pardon şey yani senden iyi pazarlamacı olur.
Ee, şey Kadir'cim bana müsaade, çay için teşekkür ederim.
Merhaba beyefendi. Benimle emniyete kadar geleceksiniz.
Neden?
Pezevenklikten.
Yaktın beni. Kesin!
Keserim ötmeyen sesi. <laughs>
Maalesef Kadir hapsi boylar. Jesse de yeni ufuklara yelken açar. Kader bir kez daha Kadir'i yener. Hande Yener! Başka bir evden eve gerçek kesitte buluşmak üzere. Hoşçakalın. Kadir, hapiste. Jesse, kuşlarla.